Elimizde belki bu rahatlık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim ben Mavi Slime.
İzmir'de meydana gelen dört yüz üç hasar aldı.
Sizinle birlikte bugün Crafting Table oynayacağız. Arkadaşlar tabi elmas kılıç yaptım kendime, havalıyım. Altın elma büyüdü falan var. Ee, arkadaşlar e, şimdi bugün sizlerle e, ben buraya şey yapmıştım.
Vatandaşlara
Bakın orada benim gizli yemekhaneme gidiyor. Buradan vurayım bakalım, vurabilecek miyim? Hadi lan vurabilir miyim lan? O, o vurdum.
Ne varsa söyledi, gördüler.
Düştü mü o? Oradaymış. Arkadaşlar bugün ee, şu odunların yanına gideceğim de. Ne yapsam bilmiyorum. Gideyim bari ya. Bakın ya, ben kaybedemiyorum ya. Arkadaşlar neyse gidiyorum. Puf. Ev bak dururum zaten, küçük ev ya. Küçük ev arkadaşlar, küçük. Hmm, arkadaşlar kanala abone ve e, abone kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ne olur. Ne olur arkadaşlar, ne olur. Arkadaşlar bugün odun toplayacağım ve oraya geçeceğim. Böyle göremediyseniz orayı ben size göstereceğim. Adaların hepsini göstereceğim. Gerçek Minecraft'ta e, gerçek Minecraft'ın şeyini de göstereceğim. Arkadaşlar e, bugün ne yapalım ne edelim diyorum kendime. E, kırayım odunları. Ay bakın arkadaşlar şuna bak, lan derisi gibi gözüküyor. Ben öyle anlıyorum yani. Ama arkadaşlar bugün e, ne yapsak ne etsek hiç bilmiyorum. E, e, bugün okuyamam yani yorumlarınızı. E, bir de bir yorum yazın. E, bir dahaki bölüme e, arkadaşlar bakacağım yani yorumlarınıza. E, o, oradan şey yapacağım. Bakacağım yorumlara, e, oradan da şey yapacağım. Bakacağım ve e, ne yapmamızı istiyorsanız gerçek Minecraft mı çekelim deyin. Ama Minecraft'ta ne yapacağımızı söyleyeyim bana. Hiçbir fikrim yok yani. Ar arkadaşlar ben karakteri yüklemiyormuşum bu arada. Ee, bir çıkıp tekrar gelebilir miyim? Bir dakika. Ben bir çıkıp tekrar geleceğim. Ha arkadaşlar bilmeyenler varsa karakter e, Crafting Table'dan nasıl yüklenir derseniz şuradan ben bir göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Minecraft e, mod, yani mod ve karakter yükleyebilirsiniz. Allah girdim bu. Ama e, şu bak, bakın şu. Oradan en aşağıda şey var. Diğerlerini de gösterin, canavarlar falan var. E, ben mavi slime seçtim. Zaten mavi slime. Mavi slime kardeşi de. Hmm. Bakın mavi slime'ın kardeşini yükleyeyim bakalım. Mavi slime'ın abisi bu.
Şimdi bakın bu da mavi slime yani. Mavi slime. Neyse arkadaşlar. E, bunu öğrenmiş olduğunu sanıyorum. En şöyle düşünüyorum. Şu an artık bunların hepsini ben kendim yaptım.
Elazığ'da depremzede için yapılan konutlar vatandaşlara teslim edildi.
Orada şey falan açmadım yine.
Elazığ Merkez Beyazıt ile birlikte on dokuz bölgede konut yapımlarında vatandaşlara çözüm çalışmasının yapılması önerildi.
E, kendim yapasım geldi. Harikaydı yani. Alayım lan şunları ben. Allah korusun varmış. Ama arkadaşlar oyunda çok zenginim. Şimdi gösterebilirim. Lan yok. Oğlum ben bu kadar kötü okçu muyum lan?
Üzerinde konut teslim edildi.
Ha, al lan. Al lan. Ne oluyor oğlum? Aha dur arkadaşlar. Ee, e, göstereyim şimdi evi size.
Elazığ'da yapılan
Çok harika bir evim var yani.
mağdur vatandaşlar için
Çok bildiğiniz evden bile güzel yani. Ama küçük ya. Elmas falan var herhalde evde. Bilirsiniz dersiniz elmas vardır herhalde evinde derseniz.
iş vatandaşlar.
Bayağı bir var yani. Bunlara bakın. Ee, şu chest de var. Bunlar da bunlar var. Güzel yani. Burada e, şeylerim var. Buzdolabım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nerede ekmek? Oradan ben şimdi yiyeyim. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar buraya şey açacağım ben.
Bekleniyor. E, devletimiz kurumla, kuruluşlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, vatandaşlarıyla kuruluşlarıyla e, Elazığlı vatandaşlarımızın sağlık durumu yanında oldu.
Odun yapayım şöyle. Hmm, tamam.
E, Çevre Şehircilik Bakanlığımız deprem anından itibaren yapmış olduğu hasar tespit çalışmaları neticesinde e, otuz iki bin civarında olan ağır hasarlı, orta hasarlı e, konut e, şeylerini itibaren tamamlamış olarak on üç bin e, vatandaşımızın hak sahiplerine teslim gerçekleştirildi.
Şimdi bir merdiven yapmam lazım. Merdiven nerede? Merdiveni nasıl yapılıyordu onu unuttum ya. Neyse merdiven yapamayacağım herhalde. Ee, durun bir dakika. Heh, merdiven yaptım sonra. Bir tane de bir kaza.
Büyükşehir
Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar yapıyorum orayı.
Altı ilçe ve bir belediyesi olmak üzere toplamda on dokuz ayrı lokasyonda e, toplam on sekiz bin altı yüz sekiz yüz altmış sekiz e, rakamında e, toplu konutlar inşaatları başladı ve devreye girdi.
Size de göstereceğim orayı. Ee, güzel oldu ya. Güzel bir yer ya. Çok sevdim. Ben görmüştüm de şey yaparak yap. Görmüştüm. Şöyle şunu kırayım ben bir. Aha, tamam. Buradan gidelim bakayım. Hop bak bura böyle şu vagonu ben bir alayım.
E, bugün itibariyle geldiğimiz noktada e, yıl sonuna kadar e, sekiz bin adedi teslim aşamasına gelecek ve hak sahibi e, afetzede vatandaşlarımıza e, teslim edildi.
Vagonla gidelim ya. Vagonla gideyim. Çünkü yürüyerek gitmek hiç hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar vagonda nasıl gidiliyor onu da gösteriyorum şimdi.
Elazığ'a şimdiye kadar üç yüz bin vatandaşın üzerinde yardım yapıldı.
Tam düşmeyeyim ama. Şimdi şöyle evet gideyim, hop gideyim. Gidiyorum, vagonda da bu kadar hızlı gidiyor. Kendi arkadaşımız vagon. Neyse gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ha arkadaşlar e, bu kadar niyeyse çıkıyor derseniz televizyon açık.
Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen başkanlık seçimlerinde Demokrat Joe Biden'dan sonra katılacaklar açıklaması geldi.
E, kusura bakmayın. Burada böyle bir yer yani. Allah çarptım lan.
Seçim ifadesini kullanan Sanders, galip geldiğini iddia eden Biden, sadece bana oy verenlerin değil, tüm Amerika'nın başkanı olacağım.
Çarptım lan. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bu kadardı. Görüşürüz.